İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhin kitaplarında geçen hadis-i şerifler. 3. Bölüm. Dilini koruyan kimsenin kusurlarını Allah örter. Gazabına malik olan kimseyi Allahü Teala azabından korur. Allah'tan özür dileyen kimsenin özrünü Allah kabul eder. Allah'ı görüyor gibi ona ibadet et. Kendini ölülerden say. İstersen bütün bunları içine alan daha mühimini haber vereyim. Dilini tut. Size ibadetin en kolayını ve bedene en hafif gelenini haber vereyim mi? O sükût etmek ve güzel ahlaktır. Allah o kula rahmet etsin ki konuştuğu vakit sözünden faydalanır veyahut sükût eder de selamet bulur. Açı doyur, susuzu sula, marufu emret, münkerden nehyet. Bunlara gücün yetmezse hayır olmayan sözlerden dilini çek. Hayır olmayan her sözden dilini çek. Ancak bu sayede şeytana galebe çalarsın. Allahü Teala herkesin dilinin yanındadır. Yani söylenen her sözü bilir. O halde kişi konuştuğu sözde Allah'tan korksun. Sükût ve vakarlı gördüğünüz mümine yaklaşınız. Çünkü onun hali hikmet telkin etmektedir. İnsanlar üç kısımdır. Bir kısmı kârda, bir kısmı selamette ve bir kısmı da helaktedir. Kârda olanlar Allah'ı zikredenlerdir. Selamette olanlar diline sahip olanlardır. Helake gidenler ise batıl ve boş sözlere dalanlardır. Müminin lisanı kalbinin ötesindedir. Bir şey söyleyeceği zaman önce onu düşünür ve sonra konuşur. Münafık bunun aksine kalbi dilinin ötesindedir. Bir şey söyleyeceği zaman düşünmeden onu söyler. Çok konuşanın sürçmeleri çok olur. Düşük sözleri çok olanın günahı çoğalır. Günahı çok olana yaraşan da ateştir. Boş ve faydasız işleri terk etmek kişinin İslamiyetinin güzelliğindendir. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana, sana bedene hafif fakat terazide ağır gelen bir amel öğreteyim mi buyurdu. Ebu Zer radıyallahu anh, evet ya Resulullah deyince, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, o sükût etmek, güzel ahlaka sahip olmak ve lüzumsuz şeyleri terk etmektir buyurdu. Müjde o kimseye ki sözünün fazlasını tutmuş ve malının fazlasını infak etmiştir. Söyleyeceğinizi söyleyin, şeytan sizi şaşırtıp durmasın. Dilindeki laf kalabalığı kadar kötülük kimseye verilmemiştir. Yani kişinin en büyük kötülüğü fazla konuşmasıdır. Kişi bir mükafat alacağını sanmadığı bir sözü söyler. Halbuki bu söz Allah'ın rızasına muvafık düşer. Bu sözüyle beraber Allahü Teala kıyamete kadar kendisinden razı olur. Diğer biri de hiç mühimsemediği bir söz sarf eder de bu sözü ile kıyamete kadar Allah'ın gazabına uğrar. Kıyamet günü insanların en büyük hatada olanları dünyada en çok batıla dalanlardır. Kardeşine itiraz etme, onunla lagiv konuşma ve şaka yapma.
Ona bir söz verip de sonra ondan cayma. İtirazı terk edin. Zira onun hikmeti anlaşılmaz ve fitnesinden emin olunmaz. Haklı olduğu halde mücadeleyi terk eden kimse için cennetin ortasında bir köşk inşa edilir. Haksız olduğu halde mücadeleyi terk eden için ise cennetin kenarında bir beyt bina edilir. Allah'ın hidayetinden sonra hiçbir kavim sapıtmamıştır. Ancak sapıtanlar mücadele edenlerdir. Kul haklı da olsa mücadeleyi terk etmedikçe imanını kemale erdiremez. Altı haslet kimde bulunursa imanın hakikatine ermiştir. Bunlar yaz aylarında oruç tutmak, düşmanla harp etmek, bulutlu günde akşam namazını vaktinde ve tez kılmak, musibetlere sabretmek, dar zamanlarda abdesti tam almak ve haklı olduğu halde itirazı ve münakaşayı terk etmektir. Her mücadelenin kefareti 2 rekat namazdır. Dilini ehli kıbleden çekip onları ancak gücünün yettiği en güzel şekilde ikaza çalışan kimseye Allah rahmet etsin. Allah katında en sevilmeyen erkekler mücadelede ısrar edenlerdir. Husumetlerde cahilce mücadele eden kimse, bu mücadelesinden vazgeçinceye veya ölünceye kadar Allah'ın gazabındadır. Güzel söz ve yemek yedirmek cennete girmenizi kolaylaştırır. Cennette içi dışından ve dışı içinden görülen köşkler vardır. Allahu Teala onları yemek yediren ve yumuşak konuşanlar için hazırlamıştır. Güzel söz sadakadır. Bir hurmanın yarısı ile de olsa ateşten korunun. Bunu da bulamazsanız tatlı dil ve güzel söz ile korunmaya çalışın. Ben ve ümmetim, müttakiler tekellüften böyle yapmacık hareketlerden beriyiz. Benim için en sevimsiz ve meclisten en uzak olanınız, kendini beğenip ağzını sağa sola yayarak edebiyat yapmaya kalkışan ve lafı uzatan kimselerdir. Ümmetimin kötüleri bol nimetlerle gıdalanıp muhtelif yemekler yiyen, renkli elbiseler giyen ve ağzını eğip bükerek konuşanlardır. Dikkat edin, derin sözlere dalıp lüzumsuz yere lafı uzatanlar helak olmuşlardır. Bir zaman gelecek insanlar sözlerini ağızlarında ineklerin otu gevelemeleri gibi geveleyip duracaklar. Aman aman fahiş, açık ve çirkin sözlerden kaçının. Zira Allahu Teala çirkin sözleri ve fahiş konuşmaları sevmez. Mümin taan etmez, kimseye dokunmaz, lanet etmez, fahiş söz söylemez ve kimseyi yermez. Cennet, fahiş ve çirkin söz konuşanlara haramdır. 4 kimsenin cehennemde çektikleri azaptan cehennem halkı dahi üzülürler. Hamim ve Cahim adlarındaki iki cehennem arasında koşar dururlar. Vay bize mahvolduk diye bağırırlar. Bunlardan birinin ağzından mütemadiyen kan ve irin akar. Ona şu uzaktaki hain herifin hali nedir ki bizim çektiğimiz azap bize yetmiyormuş gibi bir de onun sıkıntısını çekiyoruz der ki, o her fahiş ve Habis söze bakar da cimadan zevk aldığı gibi bu gibi sözlerden zevk alır. Bunun için cezası budur. Ey Ayşe! Fuhuş erkek olsa kötü bir insan olurdu. Allahü Teala sokaklarda dolaşıp aşikare, fahiş ve çirkin söz söyleyenleri sevmez. Fuhuş ve karşılıklı fahiş söz sarf etmenin İslamiyet'te yeri yoktur. İslamiyet bakımından insanların en güzeli ahlakı en güzel olanıdır. Allah'tan kork, takvaya devam et. Bir kimse sende bildiği bir kusurdan dolayı seni ayıplarsa, sen onda bildiğin kusurdan dolayı onu ayıplamaya kalkışma. Günahı onun, sevabı ise senin olur. Ve kimseye kötü söz söyleme. Karşılıklı birbirine sövenler şeytanlardır. Onlar köpek gibi itişir, yalan konuşur ve ayrılırlar. Mümine sövmek fısk, mümini öldürmek ise küfürdür. Karşılıklı birbirine sövenlerin günahı, mazlum taraf başlayıncaya kadar ilk defa başlayanadır. Annesine babasına söven melundur. En büyük günahlardan biri de kişinin annesine babasına sövmesidir. Kendisi başkasının babasına küfreder, başkası da onun babasına küfreder. Mümin lanet edici olamaz. Allah'ın gazabı, Allah'ın laneti ve cehennem ile lanetleşmeyin. İmran bin Husayn radıyallahu anh da şöyle demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir seferdeyken ensardan bir kadın devesine kızarak onu telin etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devenin yükünü alın, semerini çıkarın. Zira o melundur buyurdu. Ya Ebu Bekir, hem sıddıklık hem de lanet edicilik bir arada olur mu? Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki olamaz. Lanet ediciler kıyamet günü ne şefaatçi ne de şahit olurlar. Ey Allah'ın kulu, lanetlenmiş deve ile aramızda gitme. Bir kimse bir kimseyi küfür veya fısk ile itham eder de, itham edilen kimse böyle olmazsa bu itham, itham edene döner. Bir kimse bir adamın küfrüne şehadet ederse, bunlardan biri kafir olur. Şayet küfrüne şehadet ettiği kimseler kafir ise dediği gibidir. Kafir değilse o zaman onu tekfir edenin kendisi kafir olur. Müslümana kötü söylemekten ve adil hükümdara isyan etmekten seni nehyederim. Ölüler aleyhinde konuşmayınız. Zira onlar takdim ettiklerine ulaştılar. Ölülere kötü söz söylemeyin. Zira bu sebeple hayattaki yakınlarını incitmiş olursunuz. Ey insanlar! Ashabım, kardeşlerim ve yakınlarım hususunda beni düşününüz ve onların aleyhinde konuşmayınız. Ey insanlar! Biri öldüğü zaman onun kötülüklerini değil, iyiliklerini anınız. Mazlum zalime öyle beddua eder ki, kıyamet günü zalimin zulmünü karşılaştırdıktan sonra zalimin kendisinde biraz da hakkı kalır. Şiire gelince, şiir bir sözdür. Güzeli güzel, çirkini ise çirkindir. Ancak yalnız şiir ile meşgul olmak da mezmumdur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biriniz içinin gözle görülür şekilde cerahatle dolmuş olması, onun hakkında içinin şiir ile dolmasından daha hayırlıdır. Şiirden bazısı aynı hikmettir. Kardeşinle mücadele ve şaka etme. Evet, ben de şaka ederim fakat ancak doğruyu söylerim. Kişi yanındakileri güldürmek için bir şey konuşur. Buna aldırış etmez, halbuki bu söz sebebiyle Süreyya yıldızından daha uzak mesafede ateşe atılır. Eğer benim bildiğimi siz bilseydiniz, az güler çok ağlardınız. Evet, ben her ne kadar sizinle şakalaşırsam da hilaf-ı hakikat bir şey söylemem. Merhamet etmeyen merhamet olunmaz. Vallahi bende şöyle böyle haller var iken başkasından bahsetmekten hoşlanmam. İnsanlara istihaze eden birine cennetten bir kapı açılır ve buyur gel denir. Adam sıkıntılı ve telaşlı olarak gelir. Fakat kapı kapanır. Sonra başka bir kapı açılır. Adam yine sıkıntılı ve üzgün olarak bu kapıya gider. O da kapanır. Bu hal o kadar devam eder ki artık adama gel diye seslendikleri halde gidemez bir hal alır. Kim din kardeşini tevbe ettiği bir günahından dolayı ayıplarsa o günah ile müptela olmadan ölmez. Bir adam bir mecliste bir sözü söylerken etrafına bakındığı zaman o söz dinleyenlere emanettir. Ey iman edenler! Akitlerinizi yerine getirin. Vaat atiyedir, verilmesi gerekir. Vaat borç gibi ve belki borçtan da mühimdir. Abdullah bin Ebul Hansa radıyallahu anh diyor ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan kendisine bir şey vermek için falan gün bir yerde buluşmak üzere söz verdim. Fakat ben o gün ve ertesi gün bunu unuttum. Ancak üçüncü gün hatırladım. Gittim baktım ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı yerde bekliyor. Beni görünce, delikanlı beni yordun, 3 günden beri seni burada bekliyorum buyurdu. 3 şey kimde bulunursa, namaz kılsa, oruç tutsa ve kendisini mümin sansa da yine münafıktır. Konuştuğu vakit yalan söyler, vaat ettiği vakit vaadini yerine getirmez, itimat edildiği vakit emanete hıyanet eder. 4 şey kimde bulunursa o münafıktır. Bunlardan bir tanesi bulunursa nifaktan bir parça kendisinde vardır. Onu terk edinceye kadar bunlar konuştuğu vakit yalan söylemek, vaat ettiği vakit hulfetmek, Muahedeye giriştiği vakit gadretmek, husumet ettiği vakit fücur etmek, yani mahkemeye başvurduğu vakit hakkından fazlasını istemektir. Yalan, nifak kapılarından bir kapıdır. En büyük hıyanet, arkadaşına haber verdiğin bir sözde o sana inandığı halde senin ona yalan söylemendir. Kişi yalan söylemek ve yalancılıkla meşgul olmak sebebiyle Allah katında yalancılardan yazılır. Yalan rızkı azaltır. Evet, fakat onlar yemin eder günaha girerler, konuşur yalan söylerler. Üç kişiyle kıyamet günü Allah konuşmaz ve onlara bakmaz. Bunlar verdiği sadakayı başa kakan, metaını yalan yemin ile satan ve kibirli kibirli ridasını sallayarak dolaşan kimselerdir. Bir kimse Allah'a yemin eder ve bu yeminine sivrisineğin kanadı kadar yalan katarsa, kalbinde kıyamete kadar devam eden bir leke olarak kalır. Üç kimseyi Allah sever. Bunlardan biri bir ordu içinde bulunup da öldürülünceye veya zafere ulaşıncaya kadar başını bu yola koyup harbeden, ikincisi bir adamdır ki kendisine eziyet eden kötü bir komşusu vardır. Oradan göç edinceye veya bir taraf ölünceye kadar onun eziyetine sabreder. Üçüncüsü bir adamdır ki arkadaşları ile yolculuğa veya düşman üzerine çıkmışlar, uzun süren gece yolculuğu kendilerini yormuş, herkesin canı yatmağa arzulamış, bu esnada arkadaşları yatıp istirahat ederken kendisi yatmaz, bir kenara çekilip namaz kılar ve yolculuk için arkadaşlarını uyarıncaya kadar ibadetle meşgul olur. Üç sınıf insana da Allah buğz eder. Birincisi çok yemin ile mal satıp alışveriş eden tüccar. İkincisi böbürlenen yoksul. Üçüncüsü de verdiğini başa kakan cimridir. Yazıklar olsun o kimseye ki milleti güldürmek için yalan söyler. Vay ona, vay ona, vay ona. Gördüm ki güya bir adam geldi ve bana kalk dedi. Onunla beraber kalktım. Biri ayakta, diğeri oturan iki kişiyle karşılaştım. Ayakta duran adamın elindeki demirden çengeli oturan adamın ağzının bir kulağı tarafına geçirir. Çeker onu kahiline kadar yırtar. Sonra döner öte taraftan aynı vaziyette çengeli çeker, yine yırtar. Bir tarafı çekip yırtınca öbür taraf iyi olur. Oraya geçer ve böylece devam eder. Beni kaldırana bu nedir diye sordum. Adam bu yalancıdır. İşte kıyamete kadar kabrinde böyle azap olur dedi. Yalan uyduranlar ancak Allah'ın ayetlerine inanmayanlardır. Üç kimse vardır ki Allahu Teala onlarla konuşmaz, onlara bakmaz ve onları tezkiye etmez. Onlar için elim bir azap vardır. Bunlar zina eden ihtiyar, yalan konuşan hükümdar ve kibirlenen yoksullardır. Dikkat et! Eğer bir şey vermeyecek olsan ve bunu aldatmak için söylesen sana bir yalan günahı yazılırdı.
Eğer Allahü Teala bu çakıllar sayısınca bana mal ve servet verse, onları aranızda taksim ederdim. Beni bu hususta ne cimri, ne yalancı ve ne de korkak bulurdunuz. Dikkat edin, size en büyük günahları haber vereyim mi? Allah'a şirk koşmak, anne ve babaya asi olmak. İnsan bir yalan söylediği zaman onun pis kokusundan melek bir mil mesafe ondan uzaklaşır. Benim için 6 şeye kefalet edin, ben de sizin cennete girmenize kefalet edeyim. Sizden biriniz konuştuğu zaman yalan söylemesin. Söz verdiği zaman sözünde dursun. İtimat edildiği zaman emanete hıyanet etmesin. Gözünüzü çekin, edep yerinizi koruyun. Elinizi haramdan çekin. Şeytanın insanın gözüne çekecek sürmesi, kötü sözler söyletmek için ağzına koyup yalatacağı şeyi koklatmak için burnuna sürecek kokusu vardır. Ağzına süreceği yalan, burnuna çektireceği gazap, gözüne süreceği uykudur. Ashabıma ihsan edin. Sonra onları takip edenlere, tabiine hürmet edin. Sonra yalancılık şai olur. Hatta yemin teklif edilmeden adam yemin eder. Şehadeti istenmeden adam şehadette bulunur. Kim yalan olduğunu bilerek benden hadis rivayet ederse, o da iki yalancının biridir. Kim bir Müslümanın haksız yere malını almak için yalan yemin ederse, Allahü Teala kendisinden gazaplı olduğu halde Allah'a mülaki olur. Her haslet müminde bulunabilir. Yalnız hıyanet ile yalan bulunamaz. 4 haslet sende bulunduğu takdirde dünyalıktan diğer ayıpların sana zarar vermez. Doğru konuşmak, emaneti korumak, güzel huy ve haramdan çekinmektir. Doğruluğa devam edin, zira doğruluk iyilikle beraberdir. Her ikisi de cennettedir. Allah'tan korkmak, doğru konuşmak, emaneti yerine getirmek, ahde vefa, herkese selam vermek ve herkese karşı alçak gönüllü olup merhamet ve şefkat kanatları germeyi sana tavsiye ederim. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle bir kez daha buluşmak gerçekten büyük bir mutluluk. AşıklarŞehri kanalımızda her bir hikaye manevi yolculuğunuzda size eşlik etsin, kalbinize dokunsun diye büyük bir özenle hazırlanıyor. Arkada büyük bir emek var. Sadece ekranda gördüğünüz birkaç dakika için bile günlerce çalışıyoruz. Geceli gündüzlü bir ekip sizlere en güzel, en derin, en anlamlı hikayeleri sunabilmek için oldukça uğraşıyor. Bu emeklerin daha fazla güzel kalbe ulaşması tamamen sizlerin desteğiyle mümkün. Bu yüzden videolarımızı beğenmek, kanala abone olmak ve yorum bırakmak gerçekten çok önemli. Sadece bir tıkla bu manevi hikayelerin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Sizlerin her bir desteği bizim için çok kıymetli. Bu yolculuğumuzda yanımızda olduğunuz için minnettarız.
Daha nice güzel hikayelerde buluşmak dileğiyle. Lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hep birlikte Aşıklar şehrini daha da büyütelim. Bu kıssaların içindeki manayı duyan kalplere, aşıklara selam olsun.